Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok Market sekiz Ocak iki bin yirmi beş Çarşamba aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Slazenger marka Polar Üst geliyor. dört yüz doksan dokuz liradan satılacak. Tam fermuarlı sweatshirt kapşonlu üç yüz doksan dokuz lira. Ribanalı eşofman altı üç yüz altmış dokuz. Kadın erkek polar üst tam fermuarlı üç yüz kırk dokuz lira. Kadın düğmeli pijama takımı iki yüz doksan dokuz lira. Erkek oduncu gömlek iki yüz kırk dokuz lira. Erkek polar gömlek iki yüz doksan dokuz. Kadın tayt seksen lira. Kadın terlik kuzu kumaş, erkek terlik keçe, adet fiyatları iki yüz otuz dokuz lira. Kadın terlik yüz elli dokuz lira. Kadın peluş terlik kalın taban yüz on dokuz. Uyku çorabı otuz beş lira. Velsol tam fermuarlı sweatshirt iki yüz doksan dokuz lira. Skytech kırk üç inç Android Smart T V yedi bin lira. dört taksitle alabiliyoruz. Buharlı temizlik makinesi dört bin lira. Borosilikat altılı kulplu çay bardağı seti yüz doksan dokuz lira. Cam kupa adet fiyatı otuz lira. Sinbo marka cam su ısıtıcı beş yüz kırk dokuz lira. Tıraş makinesi iki yüz doksan dokuz. Saç sakal tıraş makinesi yüz doksan dokuz lira. Borosilikat bambu kapaklı cam kavanoz yüz lira. Dikdörtgen emaye tepsi, yuvarlak emaye tepsi adet fiyatları yüz kırk dokuz lira. Bölmeli saklama kabı yirmi beş lira. Borosilikat Gold kulplu line kupa altmış lira. Bambu tabaklı çay bardağı yetmiş lira. Borosilikat cam matara bir litre yüz kırk dokuz lira. Borosilikat line cam fincan seti seksen lira.
Cezve çeşitleri, adet fiyatları yüz lira. Su şişesi otuz beş lira. Sarımsak ezici altmış lira. Sürgülü erzak kabı yedi buçuk litre olanı yüz on dokuz, geniş sürgülü erzak kabı yüz otuz dokuz lira. Dörtlü saklama kabı yetmiş lira. Sızdırmaz saklama kabı yuvarlak dikdörtgen ikili set, adet fiyatları yüz lira. Mis dil örgü peyniri tam yağlı altmış üç lira. Mis tuzlu tereyağı beş yüz gram yüz otuz üç lira. Mis yoğurt tam yağlı homojenize üç kilogram doksan sekiz lira. Mis vitaminli süt bir litre otuz lira. İçim beyaz peynir tam yağlı bir kilogram yüz yetmiş dokuz lira. Duranlar rulo süt kaymağı yüz elli gram elli bir lira. Besel klasik kase beş yüz gram altmış beş lira. Lio salamura siyah zeytin beş yüz gram altmış lira. Lio kırma yeşil zeytin dört yüz gram yetmiş lira. Anadolu mutfağı nohut bir kilogram kırk yedi lira. Fisko birlik fındık ezmesi seksen, Kovandan süzme çiçek balı doksan lira. Keskinoğlu, Banvit, Gedik, Piliç Nugget adet fiyatları otuz sekiz lira. Banvit, Gedik, Has Tavuk, Keskinoğlu, Piliç yaprak döner üç yüz gram adet fiyatları yetmiş dört lira. Süper Fresh Kayseri mantı elli dokuz lira. Kornişon turşu otuz yedi lira. Şef Frenzy sos seksen lira. Ülker Dido on iki buçuk, Milka Oreo seksen sekiz lira. Eti Burçak Sultani üçlü paket kırk üç lira. Ozmo Fan figürlü çikolata on sekiz, Ozmo yumurta kafalar yirmi beş lira. Ülker Albeni atıştırmalık üçlü paket elli lira. Ülker Dankek, Tart Kek, Kekstra mini çilekli adet fiyatları otuz lira.
Elit kadayıflı ve Hindistan cevizli sütlü çikolata adet fiyatları yirmi beş lira. Ülker Halley sekizli paket elli lira. Makvit Saklıköy sütlü kremalı bisküvi üçlü paket otuz lira. Cips Master patates cipsi yirmi beş buçuk lira. Elit kadayıflı ve antep fıstıklı dolgulu sütlü çikolata yüz on beş lira. Fresher Gurme portakal kuşburnu limon adet fiyatları elli lira. Sprite iki buçuk litre kırk yedi buçuk lira. Coffee Mate ekonomik paket elli dokuz lira. Kasada süper indirim Kellogg's Coco Pops elli, Sütaş çikolatalı çilekli süt çeşitleri altılı paket kırk dokuz, Süper Fresh klasik ton balığı otuz, Ülker Dankek Donut kek otuz dokuz lira. Nivea deodorant çeşitleri elli beş lira. Cleana şampuan çeşitleri altmış lira. Molfix bebek bezi çeşitleri iki yüz seksen dokuz lira. Molped ince günlük pet kırk lira. Molped Süper Eko gece normal seksen bir lira. Porçöz pas ve kireç çözücü bir litre kırk iki lira. Nivea el kremi elli beş, Elseve krem kuru ve sert saçlar yüz on dokuz lira. Palette saç boyası çeşitleri seksen dokuz lira. Bingo Soft konsantre yumuşatıcı yüz on bir lira. Neon fermuarlı çanta çeşitleri yüz yirmi dokuz lira. Fairy bulaşık deterjanı iki bin altı yüz mililitre yüz altmış dokuz, yedi yüz elli mililitre altmış dört lira. Fairy losyon bulaşık deterjanı altmış lira.